Ne demek hadi oradan? Beğenmiyorsan gelirsin, kürsüden cevabını verirsin. Beğenmiyorsan gelirsin, buradan müdafaanı yaparsın. Millete evde kal demek değil, evde tutmak önemlidir. Milleti evde tutmak için de onun geçim sıkıntısını, borcunu, faizini, kredisini çözmeniz gerekir. Gerçi sizden çok şey istiyoruz. Bir maskeyi dağıtamayanlardan çok şey istiyoruz. Bizi kıskanan Almanya korona salgınından etkilenen esnafa 3 aylık 9.000 euro ödedi. Siz ne yaptınız? Evlerinizde kalın, kendi o halinizi ilan edin dediniz. 1.000 liralık yardımları vereceğiz dediniz. Paralar koronavirüs salgınından ekonomik olarak etkilenenlere gitmedi. Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ndeki mevcut listelere dağıtıldı. Şunu net ifade edeyim. Burada da siyaset yaptınız. İhtiyaç sahibi olmasa bile kendinizden olan partilerinize ödediniz. Virüs siyaset tanımıyor ama AKP için siyaset her şeyin üstünde geliyor. Vatandaş ne yiyip ne içecek? Millete evde kal diyorsunuz. Dükkanını kapatan berber, lokantasına kilit vuran işletmeci, kepengini indiren kahvehaneci, çay bahçesi, kafe sahibi, zarar eden mahalle bakkalı, kontağını kapatmak zorunda kalan kamyoncu, minibüsçü, servisçi Allah aşkına devlet yardımı olmadan nasıl ayakta duracak? Bir ekonomik paket açıkladınız ama pakete baktığımızda pakette işçi yok, çiftçi yok, emekli yok, esnaf yok, yoksul yok, öğrenci yok, KOBİ yok, emeklilikte yaşa takılan yok, vatandaş yok, orada da varsa yoksa yandaş var. Saraya bağladığınız, yandaşı koruyup muhalifleri sopa olarak kullandığınız adaletiniz, ısmarlama yasalarla meclisi çalıştırıp vatandaşın feryadına kulak tıkadığınız bu anlayışınız batsın. Öyle bir düzenleme getirdiniz ki bankayı soyan çıkacak ama o bankaya kira yatıran içeride kalacak. Rüşveti alan çıkacak ama o rüşveti haberleştiren içeride kalacak. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, millet can derdinde, siz koronayı fırsat bilip resmen istismarcıyı, gaspçıyı, rüşvetçiyi, kadına şiddet uygulayanı, yaralayanı af derdindesiniz. Öyle bir düzenleme getirdiniz ki bankayı soyan çıkacak ama o bankaya kira yatıran içeride kalacak. Rüşveti alan çıkacak ama o rüşveti haberleştiren içeride kalacak. Öncelikle şunu söyleyeyim. FETÖ'ye hizmet eden bütün FETÖ'cülerin ve devletin birliğine, bütünlüğüne karşı eline silah alanların Allah belasını versin. Tek suçları komutanlarının emrine uymak olan askeri öğrenciler ve askerler içeride kalacak ama devleti soyanlar dışarı çıkacak.
Şu resme iyi bakın. Bunlar Nagihan Yavuz, Şüheda Sena Öğütalan ve Nimet Ecem Gönüllü. 3 tane genç kız 44 aydır cezaevindeler. Tek suçları okullarındaki kamplarında olduğu sırada komutanlarının terör saldırısı var deyip dışarı çıkarmaları neticesinde şu an cezaevindeler. Kimseye ateş etmemişler, silah sıkmamışlar. Nimet Ecem'in bir özelliği var. O şehit kızı. Babası bu topraklar için canını ortaya koymuş, sahip çıkamadığınız şehit kızı. O babası gibi asker olmak istedi ama cezaevinde eline silah almadan ne yazık ki ceza aldı. Onun gibi bir sürü insan var şu anda bu düzenlemenin dışında kalacak. O yüzden bu af düzenlemesi, bu infaz düzenlemesiyle ilgili söylediğimiz bir şey var. İşinize gelenleri yararlandırıyorsunuz, işinize gelmeyenleri bu düzenlemenin dışında tutuyorsunuz. Bu işte adalet anlayışınızda bu. Saraya bağladığınız, yandaşı koruyup muhalifleri sopa olarak kullandığınız adaletiniz, ısmarlama yasalarla meclisi çalıştırıp vatandaşın feryadına kulak tıkadığınız bu anlayışınız batsın. İnfaz düzenlemesini konuşuyorsunuz ama infaz koruma memurları umrunuzda bile değil. Onların maaş, özlük hakları gibi hiçbir sıkıntısına bir çözüm öneriniz yok. Bir fazla mesai ücretini bile onlara çok görüyorsunuz. Korona salgınından etkilendiğimiz şu günlerde, geçtiğimiz haftalarda bir ekonomik paket açıkladınız. Ama pakete baktığımızda pakette işçi yok, çiftçi yok, emekli yok, esnaf yok, yoksul yok, öğrenci yok, KOBİ yok, emeklilikte yaşa takılan yok, vatandaş yok, orada da varsa yoksa yandaş var. Meclis çalışıyor ama şu zor günlerde koronadan ekonomik olarak etkilenenler adına bir tane tedbiriniz yok. Bizim önerilerimize bari kulak verin diyoruz, o da yok. Millete evde kal diyorsunuz, dükkanını kapatan berber, lokantasına kilit vuran işletmeci, kepengini indiren kahvehaneci, çay bahçesi, kafe sahibi, zarar eden mahalle bakkalı, kontağını kapatmak zorunda kalan kamyoncu, minibüsçü, servisçi Allah aşkına devlet yardımı olmadan nasıl ayakta duracak? Ücretsiz izne çıkarılmak zorunda kalan işçi, tarlasını ekip biçemez hale gelen çiftçi, emeklilikte yaşa takılan, doğalgaz faturasını yatıramayan emekli, okulu tatil edildiği için ücret alamayacak olan ücretli öğretmen, işsizlikten kıvranan vatandaş ne yiyip ne içecek? Şimdi bu faturayı Nurettin amca yolladı, kendisi emekli, kirada oturuyor. Diyor ki bu salgın günlerinde evimden çıkamıyorum, başka bir iş yapamıyorum diyor.
Bu faturayı ertelemesi gerekenler bana 205 liralık doğalgaz faturası yolladılar. 15 gün içinde de ödememi istiyorlar. Allah aşkına çık meclis kürsüsünde bunun hesabını sor diyor Nurettin amca. 1000 liralık yardımları vereceğiz dediniz. Paralar koronavirüs salgınından ekonomik olarak etkilenenlere gitmedi. Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ndeki mevcut listelere dağıtıldı. Şunu net ifade edeyim. Burada da siyaset yaptınız. İhtiyaç sahibi olmasa bile kendinizden olan partilerinize ödediniz. Virüs siyaset tanımıyor ama AKP için siyaset her şeyin üstünde geliyor. 1000 liralık yardımı alamadığı için, reddedildiği için, o yardıma ihtiyaç duyduğu için isyan eden insanların mesajlarıyla dolu telefonlarım. Ama siz telefonlarınıza bakmadığınız için sizin için önemli bile değil. Bizi kıskanan Almanya korona salgınından etkilenen esnafa 3 aylık 9.000 euro ödedi.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Beğenmediğiniz Fransa salgından dolayı vatandaşlarına 1000 euro ödeyeceğini, faturaları faizsiz erteleyeceğini, şirketlerin batmayacağını, işçilere destek olacaklarını belirtti.
Sayın Cora lütfen. Sayın Cora maskenizi takın lütfen.
Belçika salgından dolayı etkilenen esnafına 4000 euro ödedi. Siz ne yaptınız? Evlerinizde kalın, kendi o halinizi ilan edin dediniz. Kusura bakmayın, faturalar geldiğinde ödeme için o haldeyim diyemiyorsun. Ev sahibine kira için o haldeyim diyemiyorsun. Gıda ihtiyaçların için para istendiğinde o haldeyim diyemiyorsun. Millete evde kal demek değil, evde tutmak önemlidir. Milleti evde tutmak için de onun geçim sıkıntısını, borcunu, faizini, kredisini çözmeniz gerekir. Gerçi sizden çok şey istiyoruz. Bir maskeyi dağıtamayanlardan çok şey istiyoruz. Herkese koronasız günler diliyorum. Ne demek hadi oradan? Beğenmiyorsan gelirsin, kürsüden cevabını verirsin. Beğenmiyorsan gelirsin, buradan müdafaanı yaparsın. Hayatınızda ilk defa vatandaş...
Önergeyi